Nergiz F M'den herkese selamlar sevgili dinleyenler. iki bin yirmi üç L G S Şırnak birincileri Liseler Geçiş Sistemi sınavında doksan sorudan seksen dokuz soruyu doğru cevaplayarak dört yüz doksan dört nokta yirmi puan alan öğrencilerimiz Muhammed Butan Eliş ve Asmin Seçen radyomuzda bugün sevgili dinleyenler.
İsmim Muhammed Vatan, soy ismim Eliş. Fatih Ortaokulu'nda mezunum.
Evet.
Hani dört ya da beş sene gidecekleri bir okulu seçecek bir sınav bu. Üniversite sınavı kadar ciddi olmadığı doğru ama yine de üniversite sınavı için büyük bir adım. K Milli Eğitim Müdürümüze ikimiz de.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, bizler teşekkür ediyoruz. Evet sevgili dinleyenler.
Ben Asmin Seçen, L G S Liselere Geçiş Sınavı'nda doksan sorudan seksen dokuzunu doğru yaparak e, il birincisi oldum. İlçe ve il birincisi ol-, olmak tabii ki beni duygulandırmıştı ilk duyduğum zaman ve ke-, kendim, kendimle gururlu hissetmiştim açıkçası. Bir tabii sınavdan çıkmış ve bir başarı elde etmiş olmanın rahatlığı da vardı. Başarının sırrı konusuna gelecek olursak dediğim gibi nasıl bir insan olduğunuza göre nasıl çalışmanız, e, gerektiği de değişir. İşte düz-, daha düzenli bir insansanız kendinize program yaparsınız ya da işte sevmeyen bir insansınızsa kendi stilinize göre çalışırsınız. Ama sanırım genel olarak bir sır verecek olursam, e, bu azim ve kararlılık olur. Disiplinli ol-, olarak çalışmak. Ben sabah uyanır okula giderdim. Zaten dersler yedide başlıyordu. on ikide bitiyordu. Sonra ikide dershane vardı. E, beş saatti bizim <laughs> dershanedeki dersler. yedide eve geliyordum. Tabii bu dershane olan bir gün. Dershane olan günlerde zaten daha çok onlara odaklı oluyordum kendi açımdan. Ee, dershaneden geldikten sonra işte varsa genelde çok yorgun oluyordum çünkü. Varsa beni çok yormayacak ödevler ya da işte diyelim beni yoran bir ders, matematik ya da işte fen ya da paragraf. Onlardan da normalde çalışacağımdan daha az bir şekilde çalışıyordum. Ama benim herhalde en verimli geçen günlerim kendi açımdan dershane olmadığı, işte sadece okulun olduğu ya da ikisinin de olmadığı günlerdi. Çünkü ben, e, günlük program yapıyordum. İşte geceden ya da o gün uyanıyordum, tarih atıyordum, yapacaklarımı yazıyordum. O gün onları yapacağım diyordum ve işte ne kadarını bitirsem sonra tikliyordum. Bu beni motive eden bir şeydi. Bir madde tamamlamış oluyordum çünkü. Onun dışında, e, tüm gün mü çalışmalı öğrenciler? Kesinlikle hayır. Çünkü bence çok yorucu olur kendi açımdan. Ayrıca birçok insan ya özel ders alıyor. Zaten okula gidiyoruz. Ya da işte dershane oluyor. O yüzden bence tüm gün çalışmak dinlenme açısından bir, e, kötü bir etki yaratır. Çünkü insanın dinlenmesi de lazım. Hem fiziksel hem psikolojik olarak. Ben, e, L G S sürecinde hobilerime zaman ayırıyordum açıkçası. Uyanıyordum, işte okuldan bir saat önce uyanıyordum, hazırlanıyordum, müzik dinliyordum, <laughs> okula gidiyordum.
E, resim resim çizmek e, tarzı daha çok zaman alan hobileri tabii ki azalttım ve derse önem verdim. Ama mesela kitap okumayı çok seven bir insanım. E, kitaplarımı okuyordum yani. Tabii ki şunu da demiyorum, işte dersin önüne koyun. Diyelim ki hani kitap okumak faydalı bir hobi gibi görünüyor. İşte kitap oku, telaffuzun gelişsin, kelime dağarcığın gelişsin. Bu etkileri var ama kesinlikle hobilerinizi böyle dersin üstüne koymayın. Çünkü bu sene odağınız ders olacak yani açık konuşmak gerekirse. Büyük hedefleriniz varsa. Eğer sizi çok üzecekse, diyelim ki işte istediğiniz bir lise var. Eğer bunu kazanamadığınız zaman işte nasıl bir insan olduğunuza bağlı dediğim gibi. Kendinizi harap edecekseniz, işte ben yapamadım, ben berbat bir insanım gibi kendinizi triplere sokacaksanız normal, daha normal bir hedef belirleyin derim. Ama işte kararlıysanız, işte ben burayı tutturabilirim diye çalışacaksanız, başlayacaksanız sene bence yüksek bir hedef de belirlenebilir. Çünkü hedefler genelde insanları motive eden şeylerdir. Ben kendim de altıncı sınıftan beri mesela Galatasaray Lisesi'ne girmek istiyordum. Mesela L G S'ye girdik, çıktık, olmayacak. Hani olmayacağı belli bir hedef ama emeğimin karşılığını aldım sonuçta diye düşünerek girebileceğim liselere yöneldim daha çok. Hani o hedef beni L G S sürecinde motive etti. Ama tutmadığı için de çok moralim bozulmadı yani. Sene boyunca e, bize destek veren Kaymakam ve Belediye Başkan Vekilimiz e, Nazlı, Nazlı Demir'e çok teşekkür ederiz. Çünkü denemelerle bu sınavı pekiştirmek çok önemli bütün L G S öğrencileri için. Ayrıyeten de e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Şahan Hoca'ya, Şahan İki'ye de çok teşekkür ederim. Bu kadar.
Liselere geçiş sınavında L G S'de yani seksen dokuz doğru bir yanlış yaparak birinci oldum. Başarı sırrıma gelirsek ben genellikle evde çalıştığımda kendi derslerimi kendim seçerdim. Dershanelere gittiğimde ise zaten oradaki hocalar çalışma programları verirdi, onları yerine getirdim. Düzenli ve dengeli bir şekilde yerine getirdiğimde kafam rahat olurdu ve hiçbir zaman aksatmazdım. Şimdi L G S bir bakıma bir son, bir bakıma bir başlangıç. Çünkü L G S'ye girdikten sonra lise için farklı bir şehre gittiğimiz zaman kendi ayağımız üstünde durmasını öğreniyoruz. Hayatın başlangıcı oluyor bir nevi. Bana kalırsa hedefleri üst seviyede olsun ama üzülmeyeceklerini bildikleri bir üst seviye olsun. Ve ayrıca zaten, eee, çalışmalarını, programlarını falan öğretmenleri verecektir, aileleri üstlerinde duracaktır. Ama diğer şekilde kendilerine de zaman ayırmayı unutmamaları gerekir. Bu şekilde daha verimli bir başarı elde edeceklerini düşünüyorum. Kitap okumanın faydası tabii ki de vardır. Sadece L G S'ye odaklı değil. Çünkü Büyüdüğümüzde her zaman bizim yararımıza olacaktır. Gerekirse insanlarla konuşmakta daha sık ve akıcı konuşmamıza yardımcı olur. Kitap okuyanların L G S'de bir tık daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi L G S'ye girdik ama bana göre L G S'de çalışmaktan daha önemli olan bir şey var. Bu da destek ve güvendir. Ailelerime, a- e, ailelerin çocuklarını, öğretmenlerin öğrencilerine olan desteği ve güveni L G S'ye de daha başarılı olmalarına yardımcı oluyor. Benim ailem de öğretmenlerim de gerekirse dersen gerekirse okul öğretmenlerim bana çok destek oldular. Ve ailelerin de kendi çocuklarına karşı böyle bir destek güven içerisinde olmalarını isterim. Emeği geçen herkese, öğretmenlerime, aileme, dershane hocalarım, Cizre Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Nazlı Demir'e bize verdiği kaynaklardan hepsine tek tek teşekkür ederim.